7 Ağustos 2025 saat akşam 8'e 20 var. Kayısı bahçesinin dibindeyiz. Buraya diktiğimiz bodur elmalardan 20-30 tane bodur elma diktiydik. İstifade edemedik. Pek de randımanlı gözükmüyorlar. Kiraz bahçesinin görünümünü alayım buradan. Işık da iyi değil, akşam oluyor ama şöyle odaklanmıyor. Kayısı bahçesinin batı, güney, güneybatı tarafı burası. Kirazlar böyle görünüyor. Şuradaki kiraz sıranın dışına çıkmış bir tane kiraz. Daha önce gene dediydim. Şu yeşil görünen yerler domates. Kirazların arasındaki. Oraya 3-4 sıra domates diktik. Onlar da şiştiler. Kayısılar da bu şekilde. Burası da yolumuz. Havuz orada öyle gözüküyor. Işık iyi olmadığından net değil. Buraya ayçiçeği ektiydim. Elimde biraz fazla vardı. Sık sık ektiydim. Çıkmaz muhtemelen diye. Burası ham topraktı geçen yıl. 3 tane üçer üçer şey yapmışım. Hepsi de çıkmış herhalde aşağı yukarı. Acayip bir hal almış. İçine girilmiyor şu anda da. Ne yapacağız bilmiyorum ayçiçeklerini. Kirazlarının görünümü buradan bu şekilde. Kayısı da bu şekilde. Şuraya bir tane ıhlamur diktiydim. Bu sene pek şey değildi de yeni yeni yapraklar sürgün başlamış onda da. Artık Ağustos'un ortasına doğru yaklaşırken bazı ağaçlar kendi kendilerine canlandılar. Artık bu sene soğuk olduğundan başka bir şeyden mi bilmiyorum. Bahçede durumlar böyle.